Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çürük tavuk dönerini satmaya devam ediyoruz. Bu arada çok güzel oyun arkadaşlar. Şimdi hemen patatesten başlayalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Abicim 2 dakika beklersen.
Tabii ki.
Abi iki tık da şöyle bekleme. Eksik koyduk. Sana tam verelim. Sen al. Yanlışlıkla eksik koyduk. İki elden birlikte çalışıyoruz. Bu oyun aslında var ya, klavyede oynayacağım ha. Bütün tuşlara bas.
Anlaştık.
İki elden çalışıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oyun ya. Abi sana hemen iki tane yollayalım. Poşetini takamadık. Al. Sen iki tane mi istiyorsun ya? Bunu aslında hiçbir şey koymayacağım var ya. Şu şeklini sikeyim sen. Dürüm ye ye dürüme benzemiş. Ya ablam sen ne arıyorsun burada ya? Bak patates bitti. Bak, bir şey yapmak zor arkadaşlar. Kolay mı sanıyorsun?
Hemen geliyorum.
İbneler patates olmadan da yiyemiyor. Hemen düşük puanı yapıştırıyor. Oğlum 6 tane dürümü ben nasıl hazırlayayım? 6 tane dürümü ben nasıl hazırlayayım? Nasıl hazırlayayım? Sıkıntı yok. Evet, 395 para yaptık. Oyun bu arada gayet güzel arkadaşlar. Like atıp abone olursanız devamı gelir. Arkadaşlar evet, dükkana bakalım kaç paramız var? 457. Bu ne?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Bunu almayın arkadaşlar ilk başta.
Döner ancak ızgarada piş. İlk kola makinenizi aldıktan sonra size bardak yükseltmeleri hakkında bilgi vereceğim. Menüye yeni bir öğe ekle. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
Oo.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Ama arkadaşlar güzel. Bu ne?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Ha bak dediğim şey. Geçen bölümde.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Oo, güzel ayarlar var. Kaç güne kadar oynamışız birader? 8, 16 olunca şey yaparız.
Sorun değil.
Daha müşteri gelmedi. Müşteri niye gelmedi? Hadi birader sen. Sen de al. Sen iki tane isteyeceğim kesin. Daha bak ne dedim biliyorum, tanıyorum artık. Bu gezgin ibine gelmiş. Bir sana, iki sana. Keşke malzemeler sınırsız olsa ya. Bekle lan, çimimi sil, ibine oğlu ibine senin.
Anlaştık.
Şeyden tıkladık. Patates yapıştı. Tamam, devam ki. Şimdi hepinize ben sürekli bak üzülmüş bir de. Ya alın şunu. Bu teyze yeni geldi, bir şey olmaz buna. Kaç param olduğunu kamerayı çekince görebileceğim. Bu bir tane anlatsa neyse. Duymadınız sayın arkadaşlar, boşverin. Dayıcım 2 dakika bekle. Dayı oldu dayı. 2 dakika bekle diyorum ben sana. Sen niye anlamıyorsun dayı? Oğlum bak benim paramı ver lan. Lan oğlum bak seni var ya harbi pis ederim ha. Hemen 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 hemen. Sen 2 tane al, sen bir tane al. Sen bir tane al. Sen niye üzüldün? Sen niye üzülüyorsun birader? Al sen.
Hemen geliyorum.
Ya aman yurdum siktim uyuma ya.
Tabii.
Sen müdürümü de yaparsan. Ayaküstü. Hadi. Çok güzel. Çok güzel para kazandık. Yo yine aynı. Bakalım şimdi ne alabiliyoruz? Ne?
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Söyleyeyim mi? Çok ihtiyaç var ha. Al. Evet arkadaşlar yine bir şey geliştirdik. Bakalım ne kadar işimize yarayacak. Oha. Harbiden de güzel.
Hemen geliyorum.
Gel. Kamera senin var.
Ne kadar müşteriye bakarsak o kadar iyi arkadaşlar. Eksik yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar bak stres oluyorsun, bunları bekliyor ya. Kalp şeyleri var ya önünde, stres oluyorsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Öyle al. Sen bunu al. Sen bunu al. Gelin abi. Kardeşim sen direkt hazır. Aa, o eksik olan da. Abi 2 saniye beklersen ikimizi birlikte çıkartacağım. Aradan. Aa, el hızlı olunca yanlış da yapabiliyoruz arkadaşlar. Sen al. Gidin gidin birader. Al patatesi. Piştiği gibi bak, piştiği gibi. Fırsat yok.
Ne istersen.
Anneni. Anneni istiyorum. Yine eksik yap. Yo, yapmadım. Tamam. Ya bu kağıtlar niye tek seferde tutmuyor? Niye tutmuyor oğlum? Abi stres oluyor insan iyice ya. Patates yok Allah kahretsin. Bekleyin birader 2 dakika ya. Ne olacak döveceğim şimdi sizin hepinize ya. Kimliği budunu siktim. Buna bak. Kimlik kartı çıkarsa kayıp olmaz. Kaç 4 tane istiyorsunuz birader?
Zevkle.
Ya oğlum enayi misin sen ya? Otomatik doldur şunları ya. Amına koydum ya. Oğlum bak sikeceğim ha. Ve yavaş yavaş yapman gerekiyor yani. Ne olacak birader? Beni mi döveceğim? Yavaş yavaş. Ya 2 saniye beklemiyoruz. Bekleyemiyoruz var ya. 2 saniye. Al da hocam. Çok güzel bir şekilde yine oynadık arkadaşlar. <coughs> Tamam arkadaşlar, bakalım ne varmış.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesi. Sadece rahatlayın, döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Şu otomatik şeylerini aldım, işimiz kolay zaten. Evet arkadaşlar. Boynumun anası ağladı.
Hemen geliyorum. Emrinizdeyim. Zevkle.
Bilecanları bekleyin 2 dakika. Bekleyin birader. Hiç hata yapmamaya çalışacağım. Ne koymadık? Mayonez koymadık. Tamam bu da. Hemen bir saniye, bir saniye, bir saniye. Senin de 2 tane geliyor abla. Şöyle hemen. Ayaküstü hazırlayalım bunu da. Patates sürekli pişe dursun. Tamam birader, al git sen de yani.
Anlaştık. Ne istersin?
Her şeyi de yapıyorlar. Alışınca daha hızlı yapıyorsunuz bu arada. Hazırda direkt döner ya. Al dayıcım sen git.
Sorun değil.
Gelin birader, sıkıntı değil.
Bak sen de geliyorum. Aa bak bu sefer bir tane aldım. Bayram açtı gitti. Aa malzeme eksik koyduk yanlışlıkla. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar bir tane. Sen de iki tane çıkar. Ya yine eksik yaptım ya. Arkadaşlar seriyi tıklıyorum ya. Algılamıyor. Ve 400'den günü kapattık arkadaşlar. Evet, çok güzel. 52 14 müşteri, en yüksek müşteri. Şunu da aldı mıydı arkadaşlar? Tamam, çok güzel. Buradaki çöl gibi bir yerdeyiz galiba. Anlamadım gitti yani.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın.
Bir şey yapmayız. Bir tane vurdum, o bayatacağım şimdi. İt oğlu it. Vermeyeceğim ki. Bir de vermeyince sinirleniyor, öyle biliyorum yani. Vermeyince sinirleniyor. Neyse arkadaşlar, son iki gün falan daha oynarız. Şimdi patatesten başla birader.
Ne istersen.
Sonra şu iplerin dediklerini yap. Sonra döner kes o patates olurken. Ya arkadaşlar ya da beleşe verin ya, ne olacak ki? Al git kardeşim, para verme, hadi yürü. Yok kardeşim alsın ya adam hepsi ya. Bak ibineye bak, arkadan geliyor, acımayacağım birader millete.
Zevkle. Anlaştık.
Bakalım. Şöyle odaklandım arkadaşlar.
Ya sen git birader iki tane hemen. Şöyle birader.
Hemen geliyorum.
Şunları yapıp içine verelim arkadaşlar. Bismillah. Aa, bunu da eksik yaptık yanlışlıkla. Ver lan. Dilenciyi fark etmedim bu arada. Şu alt kısma odaklandığım için. 3 tane yapıyorum birader, aynı anda ver. Bunu bakalım. 61 Trabzonspor, buradan kuzenime selamlar olsun. Kuzenim şeyde Trabzonsporlu. Bursa'da doğdu. Kendisi İbni olduğu için. Al şuna git. 680 çok iyi para yaptık. Bayağı da müşteriye baktık diyorum onu. Yani 14'e geçmişizdir bence. 14. Ya 14'müş zaten. 9 of 700 para çok güzel. Ne alabiliyoruz birader? Bir şey alabilelim. Ay.
Menüye yeni bir öğe, menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kibbeh ne ya? İşte köfte desene.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
Şu an bir şey almayacağım. Ne alacağım?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve o küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Biraz para biriktirelim arkadaşlar. Son bir eşyada bir gün falan daha oynayıp kapatayım video arkadaşlar. 21 dakika oldu. Uzun çünkü. Uzun bir süre. Evet, başladık tekrardan. Evet, buyurun.
Ne istersen.
Buyurun birader, buyurun. Anneni istiyorum birader.
Birader elim hızını alamıyor ki. Ben de iki tanesi daha aferin. Sar şu dürümü bana. Sana vermeyeceğim ya. Sen siktir git.
Zevkle.
Kolum ağrıdı yemin ediyorum ha. Oğlum çiftler çiftler isteyen yok mu ya? Aa, dibine. Ona basmayı unuttuk. Benim hızını alamıyor baksanıza.
Tabii ki.
Odaklandım, konuşamıyorum. Bir saniye bekleyin abi.
Ben sana yetişir. Aa, alamadım onu. Gün bitti bakalım bugün kaç müşteriye bakmışız? 15. Güzel, yüksek. 3-4'ü de aldım mı birader? 980. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.